Asetonu sabunla karıştırın, piyasada bu kadar iyi bir ürün bulamazsınız. Bir tencerede gliserinli sabun kalıbını rendelemeye başlayın. dört kaşık şeker ve bir litre su ekleyin. Karıştırıp ateşe koyun. Sabun tamamen eriyene kadar karıştırmaya devam edin. Ateşten alınca otuz mililitre asetonu yavaşça ekleyip karıştırın. Ardından bir kaşık tuz ekleyin. Tuz tamamen eriyene kadar karıştırın. Şimdi bunu bir kaba koyun. Köpüğü azaltmak için üstüne biraz alkol sıkıp üç dört saat bekletin. Bu güçlü parlatıcı macunla tavaları temizleyip su lekelerini çıkarıp alüminyumu parlatabilirsiniz. Evden çıkmadan satış yapıp para kazanabilirsiniz. Bakın, tavalarınızda nasıl bir parlaklık bırakacak.